Merhaba, League of Legends'ta yaptığın mükemmel takım savaşlarını bir daha yaşayabilsen, skor verdiğin o ultiden yine olsa nasıl kaçardın görebilsen ve tüm bunları istediğin herkesle kolayca paylaşabilsen nasıl olurdu? Oyun tekrarı özelliği işte tam da bu sorunun yanıtını vermek için seni bekliyor. İstemci güncellemesinde League of Legends'a eklenen oyun tekrarıyla güncel yamada oynadığın tüm oyunları bilgisayarına indirip yeniden izleyebilirsin. Bu sırada gördüğün en güzel hareketleri, imkansız kaçışları ve oyun çeviren kararları kolayca video haline getirmek de yine senin elinde. İster oyun sonu ekranında sıcağı sıcağına bu tuşa basarak maçın tekrarını indir, istersen profilindeki karşılaşmalar arasından seçtiğini kaydet. Her ikisi de sana anında izleyebileceğin oyun tekrarını bilgisayarında kalıcı bir dosya haline getirecektir. Güncel yama değişene kadar bu tekrarları dilediğin zaman yeniden indirebilirsin. Ama unutma, yeni yama geldiği zaman eski oyunlarına erişmen artık mümkün olmayacak. Tekrarını indirdiğin oyundan önemli anları kaydetmek istediğinde bu küçük kırmızı tuşa basıp hareket tamamlanana kadar kayıtta kalman gerekli. Aynı tuşa yeniden basınca ekranında görünen klasör adresinde bir kısa klip seni bekliyor olacak. Seçtiğin bu hareketi istediğin yerden paylaşmak artık sana kalıyor. Oyun tekrarıyla savaşlarını yeniden yaşamak, hatalarından ders çıkarmak ve her seferinde daha iyisini yapmak eminim seni hedefine bir adım daha yaklaştıracak. Adalet meydanları seni bekliyor. Şampiyonunu seç ve yeteneklerini herkese göster.